Değerli gençler, bu bölümde kare konusunu inceleyeceğiz. Kare, dört kenarı eşit olan, köşe açıları doksan derece olan dörtgenlere denir. Dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. Karenin çevresi bir kenar uzunluğunun dört katına, alanı ise A kareye eşittir. Karede köşegen uzunlukları birbirine eşit olup Pisagor teoremi ile A, A, A kare A kök iki şeklinde bulunur. Köşegen uzunlukları bir kenarın kök iki katına eşittir. Karede köşegenler birbirine dik olup açıortaydır. Köşegenlerin dik olması dik üçgene ait özellikleri aklımıza getirmeli. Köşegenler birbirini ortalar. Örneğin, şekildeki A B C D karesinde verilen uzunluklara göre x kaç santimetredir? Çözüm için, çözüm için köşegenleri birbirini dik ortalar. Yani köşegen uzunluğu on birim olduğundan her bir parçası beşer birim olacaktır. Bu durumda D H E üçgeninde Pisagor teoremi yazılacak olursa beşin karesi artı altının karesi x kareye eşit olmalıdır. Buradan şekildeki dik üçgenden x kök altmış bir santimetre olarak bulunur. Bir başka örnekte A B C D karesinde verilenlere göre D E uzunluğumuz kaç santimetredir? Yine köşegenler birbirini ortalar ya da dikdörtgene ait özellikten dolayı beşin karesi artı beşin karesi eşit olmalıdır. X'in karesi artı altının karesi olmalıdır. Bu durumda x kök on dört santimetre olarak bulunur. Bir diğer örnekte A B C D dikdörtgeni birim karelerden oluşmaktadır. Yani bir kenarı bir birim olan kareler bulunmaktadır. T noktası A C üzerinde bir nokta olduğuna göre A T B üçgeninin, yani yeşil boyalı üçgenin alanı kaç birim karedir? Taban uzunluğu dört birim kare olduğu için yüksekliğini bulmamız gerekmektedir. Yüksekliğini bulacak olursak benzerlik kullanarak yüksekliğini bulabiliriz. Veya taralı bölgenin alanı bulmak için şekildeki üçgenin alanından, yani bir çarpı dördün yarısından şekildeki kırmızı boyalı bölgenin alanını, yani birim karenin yarısını çıkararak bir bölü ikiyi çıkararak alanı üç bölü iki birim kare olarak buluruz.
Bir diğer örnekte ise yandaki kare altmış dört birim kareden oluşmaktadır. Buna göre K L'ye K noktasında dik olan bir D doğrusu, K L'ye K noktasında dik olan bir doğruyu çizebilmek için hangi noktasından, hangi noktadan geçmesi gerektiğini söylüyor. Yatay uzaklığa baktığımız zaman üç birim, düşey uzaklık ise şekildeki uzunluğa baktığımızda beş birim olacaktır. Buna dik olan bir doğrunun ise buna dik olabilmesi için yatay üç birim dikey hale gelecektir. Dikey beş birim yatay hale gelecektir. Yani iki, dört, beş birim yatay, üç birim dikey olacak şekilde çizilecek olursa dik olacak şekilde doğru parçaları elde edilmiş olur. Bu durumda B noktasından geçebilir. Dikliği gösterebilmek için açı ölçülerine baktığımızda alfa ile beta'nın toplamı doksan derecedir. Dik olması için şekildeki açının beta, diğer açının da alfa olması gerekir. Yani alfanın karşısı şekildeki uzunluklar orantılı ve eşit olmalıdır. Çünkü doksan derecenin karşısındaki kenar uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Bir başka örneğimizde verilen üç kare yandaki gibi birleştirildiğinde taralı bölgelerin, boyalı bölgelerin alanları on sekiz yirmi santimetre kare olmalıdır. Buna göre yeşil bölgenin alanı kaç birim karedir? Çözüme geçecek olursak, alan C F L M'yi düşündüğümüzde bir karedir. Karenin alanı A kare şeklinde bulunacağından, A kare yirmi olduğundan bu karenin bir kenar uzunluğu iki kök beş birim olarak bulunur. Diğer karemiz B E F K karesinin alanı ise on sekiz birim kare olduğundan bir kenar uzunluğu üç kök iki birim olarak bulunur. Şekildeki C K F üçgeninde Pisagor teoremini yazacak olursak, burada Pisagor teoremi B kare eşittir A kare artı C kare olmalıdır. Yani yirmi eksi on ikiden C'miz kök iki olarak bulunur. A değerimiz üç kök iki, C değerimiz kök iki olduğu için bu karenin, yani yeşil karenin bir kenar uzunluğu dört kök iki birim olarak bulunur. Alanı ise dört kök ikinin karesi otuz iki birim kare olur. Bir başka örnekte şekil bir ve şekil ikide iki farklı kare verilmiştir. Bu karelerden bir tanesi diğerinin üzerine sağ ötelenerek ikinci şekil elde edilmiştir. Öteleme işlemi yapılırken D D üssü C C üssüne eşit olacak şekilde öteleme yapılmıştır.
A F uzunluğu altı kök beş birim olduğuna göre A F uzunluğu altı kök beş ise arkadaşlar şekildeki dik üçgen yardımıyla işlem yapacak olursak yatay uzaklığımıza baktığımızda şekildeki uzunluğumuz iki A kadar A kadar olacaktır. Bu uzunluğumuz A F uzunluğumuz şekil birde altı kök beş birimdir. Bu durumda şekildeki uzunluklar kare olduğundan dolayı Pisagor teoremini yazdığımızda A değerimiz altı birim olarak bulunur. A değerimiz altı birim ve altı birim ne kadar yarısı kadar ötelendiğinden dolayı üç birim dışarıya çıkacaktır. Bu durumda yatay uzaklığımız altı artı üç birim, düşey mesafemiz değişmeyeceğinden dolayı on iki birim olacaktır. Bizden istenilen ikinci şekildeki A F çizgisinin uzunluğudur. Pisagor teoreminden dokuz, on iki, on beş üçgeni olarak bulunur. A F on beş olarak elde edilir. Yeterli düzeyde bilgi ve beceri kazanmanız dileklerimle.